Tamam 1-0 2 1-0 değil mi? Ne? Hep böyle başlayacağım ben.
Tamam, konuşalım.
Yine linkine gelmiyor.
Görmüyor bile orada şu an.
Tamam mı?
Evet tamam.
Arkadaşlar bu hafta 53. hafta mı? 52. hafta.
52.
52. hafta spor tahminleri yine karşınızdayız arkadaşlar. Geçen hafta ve sert sürpriz çıktı arkadaşlar. Viking maçını bildik. Sürpriz olarak bildik arkadaşlar. Bir 100 kupa yaptık. Daha doğrusu bir form kupa yaptık. 72 TL'ye. 12'de kaldık. Sağlık olsun. Kulüp Brugge işte 1-0 dedik. 0'dan 2 oldu. Tekrar. Viking geldi. Onu yakaladık. Molde yine sağ olsun yine sürpriz yaptı bize. Kum Oslo. Ne yaptıklarını anlayamadık bu takımın. İki hafta vermeyeyim dedim. Bir hafta gelir gelmez dedim. Yakalarım dedim. Yakalayamadık Kum Oslo'yu. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Bir de nereden yaptık? Tromsø maçından. O da sağ olsun. Ne yaptı belirsiz, dengesiz. İşte diyorum dengesiz takımlar. 12'de kaldık. Neyse. Geçelim 52. haftaya. Arkadaşlar bak TCV Dender Sait Kulüse. Sait Kulüse o da eskide şeyde yeni lige çıkan bir takım. 2 sene önce çıktı. Ama doğru düzgün gidiyor biliyorsun. İyi oynuyor. Kulüp Brugge yendi zaten deplasmandan. Dender de lige yeni çıktı. Ama Dender arkadaşlar bakın size şunu söyleyeyim. Belki isterse bakmamış olabilirsiniz, bulamamış olabilirsiniz. Bakın Dender'le Sait Kulüse alt ligdeyken yaptığı maçlarda kenar 4 maç yapıyor arkadaşlar. Bakın Kulüse yani 2006'da Kulüse Dender 1-2. Dender Kulüse 3-0. Tabi 2007-2006 bunlar ama son yıllar 2012'de 2013'te Kulüse Dender'i deplasmanda yeniyor 1-0. Kulüse Dender'i yeniyor kendi sahasında 3-1. Tabi 2006-2007'de Dender onu yenmiş. Hem deplasman hem kendi sahasında. Arkadaşlar şimdi Kulüse'nin daha doğrusu Kulüse zaten biliyoruz. Bakın Dender Arkadaşlar Dender'in bakın 2024 yılında yaptığı maçlarda Dender La Lahu XD ile bir takımla yapıyor. 3-0 yenildi kendi sahasında en son maçında. Ama ondan önceki maçta bakın Kulüp Brugge'le deplasmanda yapıyor 0-0. Herakles'le yapıyor deplasmanda 1-1. Groningen'le yapıyor deplasmanda Dender 0-0. Var 4-4. Dender Anderlecht'le yapıyor deplasmanda 2-1 yeniliyor. Arkadaşlar bak kolay kolay yenilmiyor bakın. Bunun için dedim size göstereyim. Kulüp'te evet deplasmanda iyi arkadaşlar bakın. Lierse K'yi yeniyor. 4-3 deplasmanda. Yani 2 gün önce. Kulüp Brugge deplasmanda yeniyor 2-1. Sporting Lisbon'la deplasmanda 2-2. PAOK yeniyor 2-1. Bakın. Kulüp deplasmanda iyi gidiyor. Bu sene de iyi. Ben diyorum arkadaşlar burada bir sürpriz arayalım diyorum. Sürpriz arayalım. Neyle arayalım? 0-2 ile mi arayalım? Daha önce bakın Dender de dediğim gibi Cluj'u yendi ama 2006-2007'de. Arkadaşlar eski yani. Ama bu sene ne kadar olsa kulüp yani lige de yeni başlıyorlar. Cluj maçı vermek istemez arkadaşlar. Ama da yine de bir sürpriz arayın derim. Kolay mı olmayacak bu maç? Ben diyorum Dender Cluj maçı 0-2. Küçük oynayacaklar için 2, maç sonu 2, büyük oynayacaklar için maç sonu 0-2. Yani 0 koyun sürpriz açısından. Veya 1 koymak isteyen 1 koysun arkadaşlar. Bakın. Gelen Beerschot Ohlevin. Arkadaşlar kendi aramda yaptığı maçta da bak Beerschot'un üstünlüğü var. Ohlevin de köklü takım, eski takım tabi. Beerschot da yeni çıktı. Tabi puana kaybetmek istemez. Ohlevin dengesiz takımdır. Neyse diyorum bu maçta diyorum arkadaşlar sürpriz arayın. Ya 0-2 oynayın arkadaşlar. Beerschot, Ohlevin. Ohlevin de sürpriz yapacak takım. Ohlevin ya 0-2 oynayın. Ya kapatın. Ya da 1-2 oynayın arkadaşlar. İmkan dahilinde. Beerschot, Ohlevin. 1-2'de oynayabilirsiniz. 0-2'de oynayabilirsiniz. Veya kapatın arkadaşlar. Her sonucu açık takım. Her sonucu açık bir maç. Ona göre. Gelelim Anderlecht Trudense. Değil mi? Sen okusa bana da neyse. Anderlecht arkadaşlar kendi maçlarda bakın 10 kere yaptı, 10 kere maç yapmışlar arasında mesela. Anderlecht 7 kere galibiyet almış, 2 kere beraberlik olmuş, 1 kere mağlubiyet almış. Sahip kadar da biraz basit takım arkadaşlar. Bazı sürpriz yapıyor ama Anderlecht geçen sene de ligi zaten 3. bitirdi.
Yani önümüzdeki ligi, daha doğrusu geçtiğimiz ligi 3. bitirdi. Anderlecht arkadaş sağlam takım, kendi sahası iyi. Kuvvetli bir takım. Kolay kolay vermez maç zaten, vermeyecekti zaten. Onun için bazen de tabii riske girmemiz lazım. Bankoları bulmamız lazım arkadaşlar. O yüzden Anderlecht Sint-Truiden maçı maç sonucu 1 diyorum. Gelelim dördüncü maç. <clears throat> Genk Standard Liège. Abi Standard Liège de bak kolay lokma değil aslında. Geçtiğim sezon tabii ligi iyi bitiremedi ama yine de büyük takımlar zorluk çıkaran bir takım. Genk de hemen hemen güçler aynı bir takım zaten. O yüzden arkadaşlar Genk kendi sahası olmanın avantajıyla maç sonucu 1 diyorum küçük oynayacaklar için. Ama diyorum Standard Liège sıfıra gebe bir takım arkadaşlar. Bakın 1-1, 2-2 de olabilir maç. Onun için Genk Standard Liège maçı maç sonucu 1-0 diyorum arkadaşlar. Gelelim 5. maç Kortrijk Gent. Kortrijk de aşağı sırada oynayan takım arkadaşlar biliyorsunuz. Orta sırada oynayan takım. Genk de güçlü bir takım biliyorsunuz. Her sene lider oynayan takım. İlk 3 sırada yer alan bir takım. Genk Kortrik'i yani zor da olsa yener diyorum. Sürpriz olabilir mi? Belki olur. İşte burada da aramak lazım. Ama imkan da aynı arkadaşlar. Sürprize ben riske gireceğim. Gent gideceğim. Taş gibi takım. Kortrijk de sürpriz açık bir takım ama ben arkadaşlar Genk öyleyim. Genk de bakın aslında Genk de yaptı. Kortrik'in Genk'le yaptığı arasındaki maçlarda 5 kere Gent'in galibiyeti var. Bir beraberliği var. 4 mağlubiyeti var. Arkadaşlar sürpriz arayan ise burada 1-2 arayın bakın. Ya Gent 2 deyin. Sürpriz oynayacaklar için 1-2 deyin arkadaşlar. Gelelim 6. maç. Charlie yani Carly. Carleri. Yani arkadaşlar Charlie değil. Ben buna Charlie diyorum da aslında Carleri. Takım ismi Carleri Antwerp. Şimdi Cagliari Antwerp arkadaşlar. Cagliari de sürpriz yapan açık takım. Kendisi aslında iyi bir takım. Bakmayın sürpriz yapabiliyor. Antwerp de deplasman takım iyi. Yani ligi de geçen ligi 3. sırada bitirdi. Antwerp deplasmanda da iyi arkadaşlar. Kendi sahası da iyidir. Taş bir takımdır. Cagliari de sürpriz yapabilir bir takımdır arkadaşlar. Sürpriz yapabilir. Antwerp kolay kolay maçı vermez ama diyorum arkadaşlar. İmkanı bu maçı kapatsın. 0 imkanı da var. Ben diyorum ki Antwerp maçı alır ama sürpriz açısından arkadaşlar 1-2 oynayın. Veya maçı kapatın, imkanı olan varsa kapatsın.
Carli Antwerp maçı 1-2 küçük oynayacaklar için, büyük oynayacaklar maçı kapatın arkadaşlar. Gelen 7. maç Norrköping Kalmar. Arkadaşlar Kalmar, biliyorum, Kalmar kendi sahası iyi. Eski köklü takım, alt ligden çıkmış takım ama bu sene de yoklar oynuyor. Norrköping de daha ondan beter ama Norrköping çıkışa geçti bu moralle. Kalmar da ya Norrköping de potanın üstünde veya potanın dışına çıkmış olması lazım. Bakmadım. Zaten bakmamıza gerek yok. Az çok takımları tanıyoruz arkadaşlar. Sesde hiçbir şey belli değil zaten. Gerek de yok. Norrköping kendi sahası geçen sürpriz yaptı evet. Onun bakın moraliyle Kalmar deplasmanda iyi değil. Sürpriz yapabilir mi? Ben ancak sıfırla yapabilir diyorum. O yüzden Norrköping Kalmar maçı 1-0 diyorum arkadaşlar. 8. maç Göteborg Brommapojkarna. Göteborg evet arkadaşlar kendi sahası geçen hafta puan kaybetti. Son 90 artı 8'de 7 golle beraber kaldı. 2 puan kaybetti. Brommapojkarna da boş takım değil. Zorlu çıkar bir deplasmanda zorlu çıkaracak bir takım. Geçen Västeras'ın yaptığı gibi arkadaşlar beraberlik çıkarabilir. 1-1, 2-2 gibi bir beraberlik olabilir. Evet, küçük oynayacaklar için Göteborg maç sonucu 1, büyük oynayacaklar için Göteborg Brommapojkarna maç sonu 0 diyorum arkadaşlar. 1-0 diyorum arkadaşlar. Küçük oynayacaklar için maç sonucu 1. Bir küçük kupon oynayın. Dediğim gibi bir büyük kupon oynayın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. 9. maç Halmstad Varnoma. Evet, Varnoma deplasman sürpriz yapabiliyor. Halmstad geçen hafta verdi ama Norrköping'e yenildi. Halmstad ama kendi sahasında arkadaşlar yine Halmstad'ın yine Varnoma'ya karşı üstünlüğü var. Aranda yaptığı 9-10 maçta 5 Halmstad almış. 4 kere beraber kalmışlar. 1 Varnoma almış. Bak. Halmstad kendi sahasında maçı vermez diyorum arkadaşlar. Varnoma bu deplasmanda puan alamaz. Evet. Deplasman kalesi ama en fazla beraberlik sağlar diyorum. 0'a gebe maç. Halmstad Varnoma maçı küçük oynayacak için 0. Büyük oynayacak için maç sonucu 1-0. Halmstad Varnoma 1-0. Küçük oynayacak için 0. Gelelim Häcken Västerås. Häcken de evet ortada sırada. Västerås da potanın içinde hala. Evet sürpriz yapıyor mu? Yapıyor. Ama Häcken'in bu sefer Häcken eski Häcken kendini gösterirse Häcken Västerås'a maçı vermez. Her gün papaz pilav yemez. Her zaman papaz pilav yemez diyorum. Västerås bu sefer alamayacak arkadaşlar. Mücamile'nin geçen hafta dediğim gibi Mücamile bu sefer alamayacak demedim mi? Dedim.
Esburg içinden geçer dedim, içinden geçer dedim. Bu sefer Mücambil'in geçti mi? Geçti. 4-1. Bu da içine doyuyor arkadaşlar. Haçken Vaster'se bu sefer yenecek arkadaşlar. Maç sonu 1 diyorum. Büyük oynayacak için yanına da 0 koyabilir Haçken maçını. Haçken maçı, Vaster maçı 1. Küçük oynayacak için, büyük oynayacak için 0. Yanına koyabilir. 11. maç Hambri Mücambili. Hambri arkadaşlar eskisi tabii eskisi de eskiydi. İyi takım. Eskiden de iyi takım. Şimdi iyi. Deplasmanda kolay kolay vermeyen takım aslında Hambri. Kendisi aslında iyi bir oynayan, iyi oynayan kuvvet takım. Kolay kolay liderle de olsa vermez maçı. Lider de olsa vermez maçı Hambri. Mücambili evet biraz çıkışa geçti ama arkadaşlar düşüşe geçmeye başladı. Yani Mücambili ne kadar olsa gücü yetmez diyorum arkadaşlar. Hambri Mücambili maçı maç sonucu 0 diyorum. Küçük oynayacaklar için maç sonucu 0. Büyük oynayacaklar için maç sonucu 1-0 diyorum arkadaşlar. Gelelim 12. maç. Esburg Djurgården. Esburg evet dedim ya daha önce demeye fazla gerek yok. Esburg kendi sahasında kuvvetli taş gibi takım. Gollü maçlara imza atıyor. Kendi sahasında kolay kolay vermez. Djurgården'a gelsek Djurgården da deplasman takımı. Ligin ikinci sırasında bildiğim kadarıyla ligin ikinci sırasında. O da deplasman takımı. O da kolay kolay vermez. Deplasman olsa arkadaşlar en fazla yenilmemeye çalışır. Puan almaya çalışır. Bir puan da olsa almaya çalışabilir. Ama arkadaşlar puan almak için bir puan almak için uğraşır oynarsa puan alır. Ama Djurgården olur ya çok saldırırsa Esburg'a top oynatmazsa, anladın mı? Esburg top oynatmazsa deli gibi saldırır, deli gibi saldırırsa başlar başlamaz bir iki gol atarsa arkadaşlar Esburg düzeltemeyebilir. En fazla beraberi sağlar diyorum. Esburg alır, Djurgården alabilir. Beraber de kalabilir arkadaşlar. Esburg, Djurgården maçını kapatın arkadaşlar. Ben mesela ben 1-0 veririm de sürpriz açısından diyorum kapatın arkadaşlar. Evet 13. maç Kufum Oslo Bodo Glimt. Kufum Oslo bizi çok yaktı. Bodo Glimt bunu bu sefer yakar mı? He? Yakacak mı? İnşallah yakar. Lan Bodo Glimt bu sefer Bodo Glimt Kufum Oslo yak. Bitir şunu. Çok kalktı şeyi. 2 haftadır bak papaz pilav yemez diyorum. Lan alıyor ya. Geçen Molde'yi kendi sahasında sürpriz yaptı. Bu sefer deplasmanda sürpriz yaptı. Hadi Bodo Glimt de tabi onlar yaptığı gibi Bodo Glimt yapamaz da.
Yine de olsun arkadaşlar. Bakın size büyük maçlarda sürpriz arayın. Zaten onlar yatırıyor herkesi. 14 maç tuttursan ne olacak? O da gün Kufumos'ta bir yazsan 15 gitti işte. O yüzden diyorum arkadaşlar bakın. KFUM Oslo büyük maçı Bodø onu katkı tutsun arkadaşlar. Bodø onun içinden geçer. Geçecek de bu. Bu sefer geçecek bak. Bodø onu dersini verecek. KFUM Oslo'nun. Bak. KFUM Oslo'nun dersini verecek Bodø Glimt. Ancak o zaman Bodø küçük oynayacak için Bodø Glimt maçı KFUM Oslo Bodø Glimt maçı maç sonu 2. Büyük oynayacaklar için yanına ne koyacaklar? Sürpriz açısından.
0
0. Tamam mı? Arkadaşlar 13. maç KFUM Oslo Bodø Glimt maçı. Büyük oynayacaklar için 0-2. Küçük oynayacaklar için maç sonucu 2. Ben de 2 oynayacağım. Küçük oynayacağım. 2 oynayacağım. Gelelim Sandefjord Haugesund. Arkadaşlar Haugesund kendilerine yaptıkları maçlar ne yapmışlar? Kaç kere beraber almışlar? Sandefjord 2 kere almış.
3 kere berabere kalmış.
3 kere beraber kalmışlar.
5 dakika kalmış.
5 Haugesund almış. Arkadaşlar şimdi Sandefjord aşağıda, potanın altında, potanın içinde. Evet sürpriz yapıyor bak. Büyük takımlar sürpriz yapıyor. Dikkat edin bak ha Sandefjord. Bak istatistik hiç bakmadın ha. Bakmadım. Ha çok tanıyor takımları. Potanın içinde. Sandefjord potanın içinde. Haugesund biraz potanın üstünde. Ama arkadaşlar bak Sandefjord sürpriz yapacak takım. Büyük takımlar zorluk çıkarmış bir takımdır bak. Kolay kolay kendi sahasında maçı vermez. Hele Haugesund bir takıma. Arkadaşlar maçın olur aslında 0'da 1-1, 2-2 gibi de hatta 1-1 gibi de. Ben Sandefjord maçı vermez diyorum arkadaşlar. En kötü bir puan alır. Sandefjord Haugesund maçı. Bakın oranlar da belli değil. Biliyorsunuz. Bak tahminlerimi izleyin, dinleyin. Oranlar belli olsun bakın. Oranlar belli olsun. Oranlar belli mi? Oranlar belli mi? Belli. Bir de benim videomu izleyin. Bir de benim videomu izleyin. Dediğimle aynı mı değil mi? Favori burada az farkla Sandefjord çıkar. O da evinde olması avantajıyla. Yani büyük takımla sürpriz yapmış takım arkadaşlar. Ben dikkatimi çekti daha önce bakmıştım. Kendisi kolay kolay vermez arkadaşlar. Deplasmanda almış takımdır. Bak böyle takımlar almış takımdır. Sandefjord test takımdır bakın. Altta olmasına bakmayın. Karşıdaki Haugesund. Arkadaşlar isteyen maç kapatabilir. Ben Sandefjord Haugesund maçı maç sonucu 1-0 diyorum bakın. Küçük oyuncaklar için maç sonucu 0. Büyük oyuncaklar için maç sonucu 1-0. 2 vermiyorum.
Gelelim 15. maç, son maç. Tromsø Kristiansund. Bu da işte Kristiansund test takımı arkadaşlar. Kendisi iyi de. Deplasman ne kadar iyi onu bilemiyorum da. <clears throat> Kendi arasında yaptıkları maçlarda kaç kere? Tromsø 2 kere almış. Kristiansund 3 kere mi almıştı?
3 kere almış.
3 kere almış. Kaç kere beraber?
5'te beraber.
5 kere beraber. Arkadaşlar bak beraberin imkanı çok. Tromsø da geçen bak gelin bizi yatırdı. Ondan önce verdik. Yine yatırdı. Vermedik. Yine yatırdı. Yani arkadaşlar test dengesiz takımı, dengesiz. Böyle bir dengesiz olmaz işte. Tromsø kendi sahası iyi arkadaşlar yine. Ha, geçen hafta Strømsgodset çok gol kaçırdı arkadaşlar. İki topu, iki tane golü çizgiden döndü. Çizgiden. Birini kaleci kaldı, bir defans çıkarttı. Çizgiden döndü. Strømsgodset alırdı aslında. Maçı alır. Hakkıydı aslında. Strømsgodset son ikinci yarı çok iyi bastırdı. Çok bastırdı. Çok gol pozisyonu atamadı ama. Şans olmadı. Tromsø attı. Üstüne attı. Zor kurtuldu Tromsø ama Kristiansund test takımdır ama kendi sahasında olsa Kristiansund'a veririm. Ama Tromsø'nün kendi sahasında olduğu için arkadaşlar Tromsø zaten yukarı çıkmak zorunda. Potanın üstüne çıktı. Bu imkanı değerlendirmek istiyor. İsteyecekti zaten. Alttan kurtulmaya çalışacak arkadaşlar. Tromsø deli dolu gibi oynar zaten yine. Kristiansund'da bir sürpriz yapar arkadaşlar. Ben Kristiansund aslında bu maçta 0-0'a yakın bir maç ama Tromsø Kristiansund maçına Tromsø'nun evde olması avantajlı arkadaşlar. Maç sonucu 1-0 diyorum arkadaşlar. Benim 15 hafta tahminlerim bu kadar arkadaşlar. Sen bir şey diyor musun oğlum?
Evet.
Oğlum da tahmin yap arkadaşlar. Bakın sürpriz açık. Benim oğlum sürprizi yakalıyor. Bak yakalıyor bakın arkadaşlar. İşte fazla bilmeyen arkadaşlar adamlar yakalıyor işte. Bilen adam ne yapar? Biz bu 1-0 deriz, 1-0 deriz. Ama bilmeyen adam 1-2 de veriyor. Şans. Biraz şans meselesi. Yorum meselesi. Öngörü meselesi. Hayırlı olsun diyeyim arkadaşlar. Size bol şanslar diliyorum. Sözü oğluma bırakıyorum. İnşallah 14-15 bizim olur. Tuttuğunuz altın olur. Tuttuğunuz kupon olur.
Evet. Dender Kulesi ben 1-2 diyorum. Hı.
Ben bana söyle, buraya söyle.
Evet, 1-2.
Sesli söyle oğlum.
Orada diyor zaten.
İyi.
Brest Ohliven 1-2 diyor.
O da güzel bileyim. O da olur. Ben de 12 demiştim de sonra aslında kapatacak maç değil mi? Kapatacak maç aslında. Brest Ohlevan dengesiz. O da yeni lige çıktı.
1-2 de yani.
Bilemiyoruz. Kapalı kutu.
1-2.
Brest Ohlevan da dengesiz.
Evet.
Alamayabilir. O Brest maçı aslında Ohlevan maçı imkanı kapatsın arkadaş, kapatsın. İkinci maç kapatsın.
Anderlecht Trudense 1-0 diyor. Evet.
Genk Standard Liège.
Ne? Buna 1-2 diyor.
Genk vay oğlum bak sürprizi koydu gene. Gördün mü işte arkadaşlar bak.
1-2 diyor.
Büyük bakın işte sürprizlere bak.
Evet.
Çıkıyor bak sürprizler arkadaşlar.
<laughs>
Zaten normalde bir sürpriz olacak. Bunu oynamamız lazım zaten bizim de.
1-2.
Evet.
Ondan sonra.
Bakın Brugge 1-2, Ohlin 1-2, Anderlecht 1, Genk Standard Liège 1-2.
Ondan sonra.
İşte arkadaşlar Genk 1 olacak da büyük ihtimalle.
Kojut Gente 0-2 diyor.
Tamam Genk 0-2 doğru. Tamam.
Ondan sonra.
Charlie yani Kale.
Kale Antwerp 1-2 diyor.
He?
Antwerp Kale 1-2 diyor.
Evet 1-2 olur tamam.
Norrköping Kalmar. Ama ne?
Çok sürpriz.
Onu kapatın. <laughs> Varsa kalsın.
<laughs> Ya hele 1-0 vererek 1-0 vererek 1-0 nokta bir sıfır vermez ya.
Lan Kalmar da yener öyle. Kalmar da yener.
Kalmar deplasmanı iyi değil. Kalmar da altlarda oynayacaksın.
3 kere yenmiş şu an deplasmanda.
Kalmar iyi değil. He? He?
3 kere yenmiş Kalmar.
O Kalmar eski Kalmar ama. Kalmar yok. 1-2 diye ver sana.
Norrköping'e ben güvenmiyorum ondan diyor.
1-2 ver. Nokta belki ben de güvenmiyorum. Nokta kendi evinde iyi bak. İyi. Çıkışa geçti. Vermez. O morale çıkışa geç. Çıkışını sürdürebilir canım. Aldı ya geçen. Yine çıkışı sürdürebilir. Kalmar yok artık potanatla. Hadi Kalmar da vermek istemez.
Ne maçı kapat.
1-0 vererek kapat diyorsun kapat. Karışmıyorum.
Çıkıp onlar bir verin.
Küçük kuponlar 1. Norrköping Kalmar maçı 1.
İyi kapatın.
Büyük oyuncular kapatsın arkadaşlar.
Göteborg Proje Makarna. Ona 1-0 diyor.
Götür bak 1-0 tamam.
Hı. Hı. Halmstad Varnamo.
9'lu maç. Şöyle oynuyor.
1-0.
Ne?
Halmstad Varnamo 1-0 diyor.
Tamam sor. O da güzel söylüyor. Bir bağırır söylüyor mi?
Tam duyuyor zaten.
Tamam. Sesli söylüyorlar. Orada yazıyor oğlum.
Tamam buradan o istatistiklere bakıyorum. Oraya tamam.
He. <laughs>
Tamam. Kaç kere 1-0 diyor.
Haskene 1-0 diyor mu? Nereye?
Vasteres'te.
Haske Vasteras da ya.
Ne Vasteres?
Haske Vasteras 1-0. Normal doğru.
He. Amberi Micambili. Ben 0-2 diyorum abi.
0-2'de ya sürpriz işte çaktı arkadaşlar görün 0-2.
0-2.
Müze olabilir mi?
Micambili vermez.
Olur. İsteyen 1-2 versin. İsteyen 1-0 versin.
0-2 diyor.
İsteyen 0 gelsin. İsteyen kapatsın. Bakın kapatacak maç.
0-2 diyor Micambili.
He?
0-2.
Müzahmet 0-2. Bak sürpriz burada olur.
Esbok Djurgården 1-2 diyor.
Vay yavrum bak işte sürpriz işte. Bak arkadaşlar bakın.
Ha.
Dikkat edin bakın. Esruk bizi gördün. Beraber almazsa mutlaka birisi alacak bu maçı.
He.
Ben kapadım dedim ama 0 olma ihtimali olduğunu düşündüğüm için.
O da Glimt Oslo 0-2 diyor abi.
Bodø Oslo Bodø 0-2.
Bu maçı Boda Glimt 0-2 diyor. Evet. Ondan sonra.
Sandefjord Haugesund.
Haugesund. Ama
<laughs>
Buna da 1-2 diyor.
İşte bir iki sürpriz yine. Ay yavrum bunu oynamazsa seni keserim çocuk.
1-2 diyor. Tromsø Kristiansund
Evet.
1-0.
Tamam 1-0. Hatta ben 1-2 diyeceğim de
Ama 2 de olabilir yani.
Kristiansund da bu sefer ondan alır ha.
Sakat.
O da sakat mı takım da.
Tromsø güvenmeyin de.
Neyse. Yok yine Tromsø kendi sahası vermez diyorum. Ya yine Kristiansund da sakat takım da. Tromsø maçı aldı, biraz çıkışa geçti. Onu sürdürmek isteyecek zaten.
5 kere berabere kalmış. O yüzden ikisini alacağım.
Beraber sıfırlık maç. Sıfır maç. 1-1. Bak 1-1. 2-2 de olabilir. Bak Kristiansund boş takım değil arkadaşlar. Çoğu büyük takım zorluk çıkarmışsa kendi sahasında ama deplasmanda o kadar iyi değil. Onun için diyorum. Sonuçta da güvenmiyorum da. Evin olma avantajıyla bir de çıkışa geçti biraz. Çıkmak zorunda. 1-0 diyorum arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bizden 15. hafta spor tahmini bu kadar. İnşallah yakalarsınız 15'i. Siz de sevinirsiniz, biz de seviniriz. 15 yakalayınca bizi görün ha. <laughs> Arkadaşlar hayırlı olsun deriz. Bol şanslar diliyoruz. Tuttuğunuz kupon altın olsun diyoruz. Bol şanslar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Bol bol beğeni arkadaşlar, bol bol beğeni yapın.
<laughs>
Arkadaşlar bol bol beğeni yapın arkadaşlar. Bol bol beğeni yapın. Abone olun bakın arkadaşlar.
Hı.
Görüşürüz.